Evet. Merhaba değerli hava severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün dalga ve yine kar konuşacağız. Fakat ondan önce şehit olan on iki askerimizi Allah'tan rahmet ve diliyorum. Yakınlarına da sabır ihsan ediyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bu teröre de bin kere nalet olsun. Bu terör bu sülük gibi yapıştı otuz yıldır, bir üzerimizden de gitmedi. Teröre kim destek veriyorsa da Allah onu kahretsin. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bakıyorum yani şehit olan askerlere ya benim yaşımda yani gerçekten daha üzüntümü nasıl dile getireyim bilmiyorum ki. Neyse. Neyse deyip geç geçemiyoruz ama işte. Bir sadece bir sayı bazılarına göre. Bugün bomba siklonu Orta ve Doğu Karadeniz'de oluştu. Ee, şu anda ben karşımda deniz var. Dalga boyu üç buçuk dört metre civarında. Fakat bu Karadeniz'de oluşan kıyıları vuran dalgalar sabah saatlerindeki minör fırtınayla meydana gelen dalgalar. Yani Samsun ve doğusunda yaşıyorsanız, Karadeniz kıyılarına bakan bir şehirde yaşıyorsanız diyeyim, daha dalga başlamadı, daha fırtına başlamadı. Bu canlı yayınımızda fırtınanın detaylarını size söyleyeceğim. Ardından da böyle Global Forecast sistemle e, modeline bakarak basınç haritasını size detaylı olarak ay sonuna kadar göstereceğim. Bakalım soğuk hava dalgası inmiş mi? İnme ihtimali var mı? Bize gelen bir yağış var mı? Yok mu? Sıcak, yüksek basınç ne alemde? Onları aktaracağım. Normalde bugün canlı açmayacaktım ama yine de açayım dedim e, sizleri bilgilendirmek için. Evet. Orada da uçuyoruz. Şu anda bakın ben bugün bir Reels videosu attım. Abartıyorsun diyenler oldu. Abartan, abartıyor diyen insanlar şu Karadeniz sahil şeridinde yaşamayan insanlar. Dolayısıyla videoyu da izlemediği için hani bu bomba siklonu örneğin Sivas'ta etkili olmaz. Ama Karadeniz kıyılarında bu dalga boyuyla fırtınasıyla etkili olacağı için bir haber oluyorlar. Şimdi aa, bu arka planı niye gitti? Neyse onu düzeltiriz. Şimdi şunu söyleyeyim. Anlık sıcaklık değerlerine bakıyoruz. Rize sekiz derece, Trabzon on beş, Giresun on yedi, Ordu on altı. Son iki saatte bu sıcaklıklar bir anda yükselmeye başladı. Bakın sabah fırtına etkiliydi Karadeniz kıyılarında. Sıcaklık düştü. Saatte neredeyse seksen kilometrelik hamleler vardı. Bu arada yayını beğenirseniz sevinirim. Sonra hava açtı. Ardından sıcaklık yükseldi.
on yedi on sekiz dereceler var ki Rize'de de artacak önümüzdeki iki saat boyunca. Ardından tekrar düşecek. Yani sabah dokuza kadar sıcaklıklar yirmi dereceye çıkıp tekrar düşecek. İnanılmaz bir durum değil mi? Sıcak cephe geçişi var şu anda. Soğuk cephede ardından girecek. Ya gerçekten çok garip olaylar var. on yedi dereceye bu çok kısa sürede arttı. Ve anlık ne kadar şiddetli arttıysa o derecede alaşağı olacak önümüzdeki üç saat boyunca. on yedi ya bu. sekize, yediye, beşe, üçe düşecek sabah yarın. Bu fırtınaya dikkat edin. Gerçekten fırtına kıyılarda da etkili. Buradan görüyoruz ki. Açıklarda zaten etkili. Yani asıl fırtınanın başladığı saatler buralar. Hiç rüzgar haritasına bakmayın. Basınç diyagramına bakmayın. Basınç gradyanına bakmayın. Sırf şu harita bile, bu haritadaki son üç saatlik gidişat bile durumun ne kadar vahim, ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Hangi şehirlerimiz için? Şu anda Batı ve Orta Karadeniz'de bu fırtına yavaş yavaş etkisini kaybedecek ama yine dalga boyu yüksek. Kıyılarda şu sıcaklık değerleri dokuz sekiz dereceler, bunları e, şimdilik es geçin. Yarın beş altı dört derece inecektir. Zonguldak, Bartın ve Kastamonu kıyılarında. Fakat bir, bir kar olasılığı çok düşük. Fırtınanın büyük bir kısmı iki üç saat sonra Orta ve Doğu Karadeniz'de etkili olacaktır. Şu anda ben e, dalgayı muhtemelen yarın bir drone uçuracağım. Yine sahil yolunu alabilir. Sahil yoluyla işiniz varsa çıkmayın yarın. Yani yarın Karadeniz sahil yolunu tercih etmeyin. Bilakis Samsun'la Hopa arasında. Batı Karadeniz'de tehlike azaldı. Orta ve Batı Karadeniz kıyılarında ama Doğu Karadeniz'de çok ciddi tehlike mevcut. Aman diyelim. Bakalım sıcaklıklar yine on beş dereceler, on iki dereceler kol geziyor. Ya dediğim gibi bu soğuk hava atağı aniden girdi ve, girdiği ve çıktığı için sıcaklıkları çok düşüremedi. Bu ama buradaki on beş on iki dereceler yarın tekrardan düşecektir. Emin olun. Daha soğumanın asıl kısmı var. Yani iki etapta girdi soğuma. Bu arada hiçbir şey yemedim bugün. Gerçekten hiçbir şey yemedim. Sabah bir ufak şey yedim. Yumurta. Enerjim çok düşük. Zor günler geçiriyorum bu ara. Ee, soğumanın ilk atağı geldi. Sabah vurdu. Sıcaklığı batıda da düşürdü. Doğuda da düşürdü. Şimdi ikinci atağa vurmadan önce de sıcaklık yükseltip tekrardan vuracak. Yani soğumanın içinde soğuma var. Yarın da bu soğumanın en büyük kısmı vuracak diyeyim. Bütün bölgelerimizde bu sıcaklıklar yani şimdilik afaki düşecektir. Emin olun. Ankara'da çok rüzgar var. Evet. Ya şunu söyleyeyim. WhatsApp grubunu almıyorlar. Ne zaman başlayacak? Onu, onu konuşacağız. Şimdi e, bak yayın yüzde şu an. Lütfen beğenin. Lütfen bir zaman sadece şu beğene basacağınız ya. Beğeni beğeni bak.
Bir de şunu söyleyeyim. Kar gelmiyor, tahminlerini tutmuyor diyenler için dünya kardan ibaret değil. Tamam, kar istiyoruz, konuşacağız ama ben verileri yorumluyorum. Hala bunu neyse devam, devam etsem çok çok fena giderim. Yani devam ederim de e, moralim o konuda bozuk. Başka şeye bozuk ama size değil. O yüzden kapatayım. Şimdi bu gece üçte bak. Aa, bu niye böyle almış bunu? Neyse. Daha iyi olmuş. Fırtınayı görüyor musunuz? Orta ve Doğu Karadeniz'de. Ya harita yanlış söylemez. Yani çoğu yüzde doksan dokuz bu fırtına şurada da görüyorum ama burada da çıkacaktır. Bak şu alanda gece üçte sıcak ve soğuk cephe geçişleri o kadar ani ki fırtına yüz elli yüz altmış kilometre bölü saati de geçebilir. Burada dalga boyu şu an hali hazırda dört metre zaten Doğu Karadeniz kıyılarında. Bu bir sekiz metreye bulacaktır muhtemelen. Nerelerde? İşte Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Ama daha çok batıya bakan ilçeler daha şanslı. Yani dalga boyutu bakımından. Nere batıya bakıyor? Örneğin Çayeli, Pazar, Ardeşen, Artvin'de Hopa, Arhavi, Fındıklı, Ordu, Giresun batıya bakıyor. Yani Trabzon bakmaz. Merkez şöyledir. Merkez doğuya bakar. O dalgalar çok vurmaz körfezden içeri girip. Ufak bir körfez var ya. Trabzon'un merkezinden ziyade işte Yomra'dan sonra da bu dalga yarın haberlerde görürsünüz mu- muhtemelen. Dev dalgalar Karadeniz sahil yolunu ulaşıma kapattı. Bunun olma ihtimali yarın yüzde seksen beş doksan civarı. Öncekiyle arasında ne fark var? Bu biraz daha hızlı geçiyor. Ama şiddetleri üç aşağı beş yukarı aynı. Dediğim gibi yani hava durumu konuşuyoruz ya. İnsanları riske atan durumlar var ya hani. Evet, insanları riske, riske atan durum. Şu beyazlıklar yüz otuz yüz kırk kilometre bölü saat. Bu ne arkadaş ya? Çok hızlı ya. Vay be. Çok heyecanlıyım bu gece. Gerçekten şiddetli bir fırtına. Bakü'de güçlü fırtına var. Doğrudur. Akçaabat'ta rüzgar var. Şimdi o sıcak cephe rüzgarı. Bir de soğuk cephe girerken fırtına çıkacak. Denizden uzak durun. Bak, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında yaşayanlara söylüyorum. Denizden uzak durun. Karadeniz sahil şeridinden arabanız varsa mecbur olmadıkça çıkmayın. Rize'de yaşayanlar hiç çıkmasın. Ha, Trabzon'da bir merkezde Beşirli civarında sıkıntı olmaz ama Yomra'da sıkıntı olur. Ordu ve Giresun'da da çıkmayın. Çıkmayın arkadaş. Hem araba tuzlu suya bulanacak. Çürür, paslanır, dalga korkutur sizi. Yarın bunun olma ihtimali epey yüksek. Abdülsamet Özkıras elli beş lira göndermiş. Çok teşekkür ederim Abdülsamet. Hocam Tokat merkez yarın kar alır mı? Tokat merkez yarın e, şöyle hemen ben sana söyleyeyim. Sonra zaten basınç haritasını Şu model şeyi bir atlatalım da size Q L C B yani Q L salınımını, kışa yansımasını anlatacağım yarın. Tokat'ta kar yok, dört derece. Yani çok zor. Ama şiddetli fırtına var. Sabaha doğru seksen kilometre bölü saate çıkabilir Abdülsamet. Çok sert değil, vurup mu geçiyor? Öyle bir şey yok. Vurup geçmiyor. Windy uygulamasında hangi modele bakıyorsun? İkona mı bakıyorsun? G F S'ye mi bakıyorsun? G M mi bakıyorsun? E C M F'ye mi bakıyorsun? Rüzgarda ikon iyidir ve E C M F iyidir. G F S iyi değildir. Ya siz beni dinleyin, tamam mı? Bu fırtına yarın zaruri bir durum ortaya çıkaracaktır. Çok yüksek ihtimal. Kesin konuşmam asla ben, biliyorsunuz. Haritayı da e, yani olayı nasıl diyeyim, minimize etmek ya da e, normalleştirmek can tehlikesini, hayat hayati riski arttırır riskleri. Bu riskler geçen mesela Miktat Hoca bomba siklonu ne yahu bunlar şarlatan dedi, on kişi öldü. Ondan bahsediyorum. Şimdi geçelim. Bu fırtınayı kısaca özet geçiyorum. Yarın Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında dalga boyu on metre. Karadeniz sahil yolunda arada bir dalga vurur. Karadeniz sahil yolunda Rize, Trabzon istikametinde, Ordu, Giresun'da, Tirebolu'da kapatabilir. Haberlerde de yarın akşam muhtemelen görürüz. Ha görmesek bile kıyıyı vuran dalgayı da geç, kıyıyı vuran fırtına da gece çok güçlü. Aman dikkat edin, dışarıda bir şeyiniz varsa alın. Yani Karadeniz yaşayanlar iç ve yük, e, kıyı fark etmeksizin dışarıda elbiseniz varsa kurumak için asmışsanız alın arkadaşım. Az sonra uçacak ortalık çünkü. Çatılar. Adem o çok daha artacak. O daha başlangıç. Şimdi gelelim şu soğuk hava dalgası bakın. Geldi vurdu gitti. Pazar. Pazartesinden sonra ülkemize bir yüksek basınç yerleşecek. Sakin ol şampuan. Dur. Ha. Sonrasında bir yüksek basınç yerleşiyor. Ee, artık normallere geliyoruz. Nasıl diyeyim? Yani Kuzey Atlantik sallama negatif değil, pozitif de. Şu soğuma bakın burada İngiltere'ye çıkan bir yüksek basınç var. Dinamik yüksek basınç. Bu ay sonu indirecekti ama şu an modellerde çok kötü. Ay sonu bir soğuma şu anlık bu soğuma dışında bu bir soğumaydı. Hani diyorlar ya ay sonuna kadar kar yok. Muş'ta yağan ne? Bez parçası mı? yirmi altı Aralık Salı yüksek basınç yerleşecek. Yağışlar kesecek. Yani bugün aksiyon yaşamak isteyen şu radarları takip etsin. Bu iki gün sonra e, hava sakinleşiyor. Bakın sonra çarşamba günü bir yüksek basınç daha yerleşecek. Muhtemelen sıcaklıklarımız artacak. Artık burada kombileri kapatırız perşembe, çarşamba günleri yirmi sekiz Aralık'ta. Şöyle bakıyorum kuzeyimizde bir soğuma var mı? Var. Ama bu e, İzlanda kökenliye dönmüş. Burada batının ihtimali artmış.
Şöyle Balkanlardan gelen bir sistem olabilir demiş. Ocak ilk hafta da bu nasıl bir model? Şuraları ciddiye almayın. Ural yükseği yine. Şunu verdi bittik zaten. Bu yirmi gün bizi bir daha başımızı şeye kaldırmaz. Bu şu görüntü gerçekleşmesin. Gözünü seveyim. Bak lütfen şu Ural yükseği yedi bitirdi bizi ya. Ya lütfen şu gerçekleşmesin. Allah'ım ne olur ya. Kurak tarafta bırakıyor bizi. Şunun ısrarı yirmi gündür değerli dostlar. Şu, şu Ural yükseğinin ısrarı yirmi gündür. Ah iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kışını o uçurmuştu Ural yükseği. Dolayısıyla burada o Ural aman yani. Burada ne konuşabiliriz? Sen onu yarın haber yapmayı medyayı morarmış göreceğiz. Medya her zaman morarmıştır ya bana göre yani. Cevaplayacağım. Dalga var ya o kadar fazla ki. Ya telefonum yok. İki, bir aydır telefonsuz geziyorum. Yok. Hiç yok yani. Dalgayı nasıl çeksem ya? Kamerayla çekerim. Canlı açamayacağım ama size kusura bakmayın. Yarın görüntüde görürsünüz. Şu anda efsane bir dalga var zaten. Bu vızıl sesi nereden geliyor? Ordu Giresun uçmaya devam edecektir. Ee, yani kısacası şöyle bir köşede durayım bak. Bu soğuktan sonra yüksek basınç geldi. Bir geldi, iki geldi. Sonra Ural yükseği verdi. Dua edelim ki şu model böyle gelmesin. Böyle gelirse ocağı da kapatırız. Gerçek söylüyorum. Ha, benim tahminim böyle gelmemesi. Hani hocam ay sonunda kar gelecekti. Gelmedi, ne yapayım? Yani benim tahminim yirmi altı Aralık'ta soğuk bekliyordum. Bomba siklonu çıktı Karadeniz'de. Yine bir medya konu oldu ama kar olmadı. Yanıldığımı buradan yanıldım. Ama aması var. <laughs> Bomba siklonu geldi bu sefer de. Dalga ve fırtınasıyla ön plana çıktı. Sonuçta bir sistem indi. Zaten ne kadar sıyırdığını siz görüyorsunuz. Bak benim eklediğim sistem buydu yani. Bak. Ya arkadaş yani burada tamam Kadir Hocam yanıldınız deyin de ama yani bu kadar da olmaz. Şuraya bak ya. Ya nasıl bir sıyırma şekli? Allah şuraya bak. Ya şu sıyırma şekline bakar mısınız? Yani tamam yanıldık da bu kadar da kıl payı yanılmaz ki kardeşim. Ay sonunda İskandinav yükseğine bakıyorum. Açıkçası çok verilere bakmadım. Şu sisteme odaklıyım. Bir de yani son haftalarda çok e, zor şeyler yaşadım biliyorsunuz. Yayında çok bahsetmek istemedim. Yani e, vefat, büyük babamı kaybetmem. Bakmayın yani ben burada tamam canlı yapıyorum da kafamı dağıt yani bir, bir şeye odaklanınca insan hayatın çok fazla e, zorluğuna takılmıyor. Odaklasın çünkü. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sorularınızı bir yanıtlayayım. Şunu da az aşağı çekeyim. Ben dalgayı gece çekmeye çıkarım. Drone mron uçuracağım. Dalgayı, her drone'u gece uçurmam da. Telefon olay değil.
Hocam Süper El Niño ihtimali yüzde elli. Şu şimdi ben bir E C M F'ye bakayım, siz şuradan soru cevap kendi yorumlarınızla görün. Hop. Şimdi bir saniye ben şu E C M F'ne bakacağım. Teşekkür ederim dostlar, sağ olsun dostlar. Yani şu ne oluyor lan? Instagram'dan bir anda video açıldı. <clears throat> Yani E G F S yok. G F S aman diyeyim. E C M F ne demiş? Yani bir İzlanda kökenli sistem vermiş. iki yüz kırk üç saat. Eh, bu ne ya? Geme bakayım. Ay. Soğuk bile gelmiyor arkadaş ya. Soğuk bile eski. Soğuk bile gidiyor ya. Neyse o değişecektir daha. Ben tam verilere bakmadım. Şimdi ne ne söylesem yalan olur. Kar geliyor desem olmaz. Sistem gelmiyor desem de olmaz. Verilere bakmadım çünkü tam. Modelden bakıyorum sadece. Hocam bu Konya karne ama yirmi dört Aralık'la alakalı kanalımızda video var. Şimdi yirmi dört Aralık'ı konuşuyoruz. Yani o kadar da lütfen teessüf ederim yani. Uğur Jakan banlayın. Uğur abi bin dokuz yüz doksan sekiz saat ban atalım. Nerede Uğur? Seni bir iki bin yedi yüz elliye kadar banlayayım da. Hocam bu Konya kar ne zaman? Ocağın, ya Ocak'ta zaten Konya'da kar ihtimali yüzde doksan dokuz da. Konya'da hava açacak. İstanbul'da sıcaklık, sıcaklığın seyrine atmosferde bir anomalilik var. Deprem olursa şaşırmam. Bak deprem olursa inşallah olmaz da şaşırmam. Çünkü nerede burada atmosferde bir anormallik oluyor? Bir anormal olay daha ortaya çıkıyor doğal afet olarak. İstanbul'da sıcaklık düşecek yarın. Rüzgar var. kırk beş kilometre bölü saat. Abi bugün Düzce felaket yaşadı. Dolu öyle mi? Körfez karalır mı? Bu sistemde almaz. Efe Genç. Ya Efe Genç, Şenol. Ya Allah aşkına yani başım derdimden aşkın. Zaten başka hiç şeyim yok, derdim yok. İki tane genç yani on altı on yedi yaşında hata yapabilir. Benim için sıkıntı yok. Tamam mı? Efe ve Şenol. Olabilir. İnsan hata yapar. Benim için sorun yok. Az ol diye <laughs> adamı asalım kanka. <laughs> Aa Yunus bugün şey Emre. Bugün yine şey alamadım ya. Hatay Antakya kar ne zaman? Ocak'ta. Sakarya kar var mı? Yok, bu sistemde yok. Adana onu soruyorum. Ordu'da rüzgar felaket bir hal aldı. Ordu'da Ordu'da neler oluyor ya? Or, Ordulular. Çıkmayın ha dışarı. Ordu'da yarın üç derece. Ordu'da on beş derece sıcaklık düşüşü olacak. Yo. Ya bak heyecanlanıyorum işte. Yarın Ordu'da bir karla karışık yağmur geçişi olabilir kıyıda, haberiniz olsun ha. Şimdi sıcaklık on yedi on sekiz derece. Bu ne arkadaş bu? Cepheye bakar mısın ya? Kaç derece?
Ankara'ya kar yağar mı? Şu kamerayı bir tetikleyeyim. Ankara. Ankara'da kar yağmaz. Ankara'da kar yağış yok. Yağış olsa kar olurdu. Ankara'da fırtına var. Ankara tahmini de tutmadı. Van'da kar var mı? Ya o kadar şey yaşadım ki tahminler e, tam dikkatimi veremedim. Ocak ayı nasıl geçti? Ocak ayına bakmadım. Rize beş yüz rakım üç santim alır. Hayırlı akşamlar hocam. Kısa bir sorun var. Olumlu bir gelişme var. Hiç bakmadım vallahi. Yarın bakacağım. Bu yayını aslında fırtına için açmıştım. Van'a, Van'da bir şey yok. Maraş merkezi. Yarın Doğu Anadolu'da kar, asıl kar yarın. Sence bu sene Doğu, Maraş merkezi kar yok şu an. E, hepinize teşekkür ederim. E, biraz moralim açıkçası bozuk olduğu için çok fazla da şey yapamadım. Yarın bir video atarım. Sonrasında şu ocağa bir bakacağız. Ocak tahminimizde yarın değil öbür gün muhtemelen gelir. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu dalgaya bir gidip bakayım da neymiş. Hadi bay bay. Dikkat et, sahil yoluna çıkma. İzleyeceğim diye de çıkma. Dalganın şakası olmaz. Hadi bay bay. Bak bunu ben diyorum.